Oluyor? Hani oturacaktınız, ayaktasınız. Anne biz vampir köylü oynayacağız. Babam niye eşyalarımı hala getirmiyor? Kızım işte biraz arkadaşıyla da kahveye gitti. Sonra getirecekmiş. Sonra biraz uyuyacağım. Sakın rahatsız etmeyin. Maskemi kurumasını bekliyorum. Niye maskeni kurumasını bekliyorsun ki? Neyse. Ee, arkadaşlar vampir köyde oynayalım. Ama ben üstümü değiştirmem lazım. O yüzden çıkmamız lazım. Ona çık. Allah'ım bizi kovuyor odadan. Neyse tamam, çıkmanıza gerek yok. Zaten hemen hızlıca üstümü giyinebiliyorum. Hadi vampir köylü oynayalım. Çok heyecanlı şu an. Evet evet çok heyecanlı gerçekten. Ee, bakın burada benim karakterim var. Bunu sakın elleme. Kağıt yırtıyorum. Versene kardeşim kalem. Ben yazayım. Tamam o zaman. Hayır ya ben yazacağım. Vampir köylü köy. Kaç kişi? Bir, iki. Ay lan pis. Ya, bir, iki, üç, dört, beş. Beş kişi köylü köylü. Bir tane doktor olsun. Zaten az kişi doktorum. Hayır doktor olacak. Doktor, köylü, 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 vampir. Tamam. Kağıtları yırttım. Tamam zaten yere yerine koyayım. Atıyorum. Niye sen atıyorsun? Oyunu ben kurdum çünkü. Atıyorum. Attım. Hop tuttum tuttum tuttum. Herkes bir yere ayrılsın. Ben şuraya ayrıldım. Ben de tuttum. Tuttum ben de, ben, ben nereye? Ben de tuttum. Çık. Ben buraya. Ben de alayım. Ben buraya ayrılayım. Gel bize alalım. Çık. Kanka gel bize buraya gel. Hayır ya. Ayrı olacak. Üf, tamam ya. Kanka sen burada bekle, ben de bu odaya gideyim. Bakayım ne çık. Oha! Ya köylü ne ya? Köy Ay, bir dakika lan. D ile başlıyor. Köylü değil lan bu. Doktor, doktor yes. Köylü. Of köylü ya. Ben de köylü ya, kötü. Bakayım. Vampir çıkmış. Oh my god. Neyse belli etmem lazım. Arkadaşlar oynadıktan gelebilirsiniz. Ay kızım ne bağırıyorsun, sus. Anne ya tamam sus. Gelin. Oynadık tamam. Bitti. <laughs> Gel kanka, kanka sen mi vampirsin yoksa? Yok kanka ne vampiri ya? Ben vampirin daha iyisiyim. Neyse ya. Ha, anladım. Ya siz söylediniz değil mi? Hile yapmayın. Tamam o zaman baştan yapalım. Hayır baştan yapmak yok ya. Baştan yapmam ben bir daha, Allah Allah. Neyse. Hadi şimdi e, gece olsun, vampir uyansın, vampir öldürsün. Ben diyeceğim vampir uyan diye. Hadi geçin uyuyun. Ben de uyan, biz burada, biz de şuraya yatıralım. Uyuyun, gözlerinizi kapatın, uyuyorsunuz şimdi köylüler. Şimdi vampir uyansın. Vampir birini ısırsın hadi.
Gözleri açabilirsiniz arkadaşlar. Kim öldü? Bana dokundu. Bana dokundu. Bana. Ya ama sen niye söylüyorsun? Doktor da uyanması lazımdı ya. Ay özür dilerim, özür dilerim, özür özür. Tamam baştan başlıyoruz. Kapatın gözlerinizi. Biz yatsak olur mu? Ya ne yatması ya? Ya oyun bu ya. Oyunda güzelce oynayın Allah Allah. Hadi. Vampir yine uyansın. Tamam, herkes uyanabilir. Ee, ki e, ay uyanmasın uyanmasın. Gözünüzü kapatın. Ee, şimdi doktor uyansın. Doktor uyansın. Doktor uyansın. Evet, uyanabilir herkes. Arkadaşlar bana vampir dokundu sonrasında. Ee, tamam kim? Evet, ben beni ilk başta vampir ısırdı, sonrasında vampir ısırdı. Sonrasında doktor beni iyileştirdi. Hmm, tamam. O yüzden elenmemiş oluyorsun. Evet. Şimdi oylama yapacağız. Gelin oylama yapıyoruz. Tamam. Geldik. Hmm. Oylama yapıyoruz. Şimdi e, benden başlıyorum. Ben e, ben bundan şüphe ben ben e, ben Kerem'den şüpheleniyorum. Ben ne olacak? Elini bir yap Kerem. Tamam, bir yaptı. Ben sen de değil bunda. Ee, arkadaşlar ben e, e, Asya'dan şüpheleniyorum. Ya ne alaka ben ya? Ben o hayır ben kabul etmiyorum abi. Ben ben olamam, hayır. Anlatma ya. Ben ne alaka? Arkadaşım ben oynama yaptım sadece ya. Ya git ya evden, git. Git ya. Ay ne oluyor? <gasps> Tatlım niye ağlıyorsun? Vampir göre oynuyordu. Ben vampir olarak ona oy verdim. Beni sonrasındaki evinden gitti hırpaladı. Kim? Kızı. Ay Asya. Asya'ya ben sorarım. Asya niye bu kızı yapıyorsun öyle? Ee, anne şey ben... Niye yapıyorsun niye? Bu kızın ne suçu var? Sana oy vermiş olabilir. Oğlum sen de buna oy veriyorsun. Sen de ona oy veriyorsun. Sen de. Ben ona oy vermeyeceğim. Ben kime? Bakın bu kızı üzmüyorsunuz. Sana oy veriyorsa sana oy veriyor. Kimseyi pa. Aa anne ya. Ben niye böyle itiyorsun kızı? Niye itiyorsun? İtmeyeceksin bir daha.
Tamam anne, bak ben kızım. Tamam. Zeynep hadi bay bay tatlım. Oynayın güzelce. Ay sinir ya, bir maske yapıyorum. Bir dinleneyim diyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bana mı oy veriyorsun şimdi? Evet sana oy veriyorum. Tamam ben de bir yapıyorum. İkimiz de biriz. Birler buraya gelsin. Tamam biz biriz. Ee, biz biriz. Tamam biz biriz arkadaşlar. Ben oy veriyorum. Ben ben buna veriyorum oy. Ben ne alaka ya? <laughs> Bence de bence de o o. Ee, ben ise Asya'ya veriyorum. Ya ben neyse. Tamam sonuçta e, ben iki oy, o bir oy, o bir oy. Bu da bir oy. Oy. Tamam e, arkadaşlar sonuçta ben çıkıyorum. Ben kartımı göstereceğim. Buyurun kartım. <gasps> Oo, vampir çıktı, doğru karar vermişim. Köylüler, ona ceza vereceğiz şimdi. Köylüler. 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 Ee, anne. Anne. Ay Allah'ım ya. Ne oldu anneciğim? Anne bunlar benimle dalga geçiyorlar. Ben vampirdim, bunlar köylüydü. Tamam onlar beni bildi sonrasında o köylüler falan diyorlar. Mutlu oluyorlar anne ben ben mutlu oluyorlar anne ben yenildim diye. Kızım bu bir oyun. Ha? Anne. Anneciğim ya. Ağlayacağım ya. Kızım bu bir oyun ya. Olabilir böyle şeyler. Ne var, kazanabilirler. Çak anneciğim. Çaktım. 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 Doktor. Sen doktor musun? Evet anne. Ay aşkım ya doktormuş. Gel çak bakalım. <laughs> Yapıyorlar. Bunlar benim kartımı gördüler kesin. Bunlar kamera koydular, gördüler kartımı. Heh, gidiyorum. Nereye gitsem acaba? <laughs> Dolabı, dolabın içi ben sığmıyor. Buraya gideceğim. Ee, çocuklar ben onunla konuşuyorum. Geçin oturun isterseniz. Şöyle geçin oturun. Sohbet edin birazcık. Oyun oynayın. Evet evet oyun oynayın. Bak oyuncaklar falan var. Ben niye üzüldüm ya? Bakın oyuncaklar falan var. Hadi oynayın. Çıkardım hadi bak oynayın. Bak hadi oynayın. Alın oyuncak ama bana oyuncak kalmadı. Al bakalım sen de bunu. Bak bu da oyuncak. <gasps> Çiçekler. Hadi oynayın hepiniz. <laughs> Ben şimdi komşum size gelirim. Sen neredesin? Kızım neredesin? Hı, ne oldu? Annemi savunmaya geldin yine. Ben şimdi öz kızınım, beni savunmuyorsun. Anneyi savunuyorsun. Hiçbir zaman beni savunmadın. Ben seninle küstüm.
Hmm. Kızım bir bağırtma tamam mı? Anlamıyor musun? O bir oyun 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 o bir oyun, anlamıyor musun? Niye hile yapıyorsun? Niye her zaman mızıkçısın ya? Niye her zaman böylesin? Anlamıyorum seni ya. Valla valla laf sokmak için kendimi zor tutuyorum ama olmuyor kızım, olmuyor, tamam mı? Güzel bir şekilde anlat, anlatmaya çalışıyorum, anlamıyorsun. Arkadaşların yendi diye sevinebilir yani, bu normal bir şey. Ama mesela sen yensen sen de sevinecektin. Sen de ona ceza verecektin. Ceza dediğin ne ki? Sadece giderler ağaçla konuş derler, dışarıya bahçeye çık derler, o kadar yani kızım, yani abartma her şeyi. Tamam, tamam. Tamam, abartmıyorum. Ben hiç abartmıyorum zaten. Hiç abartmıyorum. Gel buraya şimdi cezanı versinler. Ee, çocuklar hadi bakalım vampir köylüye devam. Bu e, kızın cezasını verin. Alya'nın cezası ne olacak? Ee, şey biz verelim. Ne verelim? Belki biz bir toplanalım, ne verelim? Hmm. Arkadaşlar bence bizden özür dilesin böyle bir şey yaptığı için. Evet evet bizden özür dilesin. Hem de teker teker özür dilesin. Bence de biz iyi çocuklarız. Bence de kardeşim bize özür dilemesi lazım zaten. Biz aslında ben ona kötülükler yapardım da. Neyse ki o benim e, kuzenim oluyor. Neyse hadi gelin gelin konuşmayın. Ee, e, karar verdiniz mi? Evet verdik. Hepimize özür dileyecek Alya bizden, hepimizden teker teker. Ölsem yapmam. Hı. Asıl siz bize özür dileyin. Bıktım ya. Hı. Hı. Onlar şimdi görüyor. Can! Gelin buraya. Ay ya gayet ne oluyor? Ne oluyor kızım, bırak. Geç. Gel. Hatta şuraya geç. Bekle. Kızım ne yapıyorsun? Anne sus. Sus. Delirdim artık. Delirdim anne ama senin yüzünden delirdim. Aa anne ne yapıyor teyze? Teyze. Ya yardım edin, gel buraya. Bırak kızım, ne yapıyorsun? Bırak. Heh. Duy. Heh. Bırak bırak, çekme çekme. Dedim çat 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 hepsini çektim. O Instagram'a falan her yeri paylaşacağım. YouTube'da paylaşacağım. Ha. Ver şunu bana. Ben ne yaptım ki? Bu kadar kötü davranıyor bana. Ben onu oyuncağı alacağım. Çat. Geri atacağım bunu hatta. Çat çat.
Neyse şunu koyayım kızlar filan. Anlıyor musun? Bunu yapmanın bir sebebi yok. Çıkartayım bakayım şu fotoğrafları da. Kendini böyle kötü olarak biliyorsun. Sen kendini geçin hadi. Gel. Tamam şimdi e, ver bakalım kamerayı bana. Bunu da ben almıştım. Keşke almasaydım. E, tatlım. Tamam gel sen benim kucağıma gel. <laughs> Tamam gel sen biraz yat dinlen, tamam mı? Ben bunu soracağım cezasını. Geçin yatın siz istediğiniz gibi. Ben yatayım. Evet, iyi geceler. Ben bununla bir sorayım. Kızım niye yapıyorsun bunu? Anne, b, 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 ben sat, sat, satıcı, de, şey, şey, a, a, anne, b, b, ben sat, satıcı, c, c, b, b, d, anne, ben, sen devam getir. Anne. Anne ben kıskanç biriyim. Anne bunu ya. <laughs> Ve hileci ve kurnaz ve oyun bozar birisi. <laughs> Evet hepsi baba. Ama anne lütfen. <laughs> Tamam geç otur. Sil bakayım gözyaşlarını. Sil sil. Gel hatta bir elini yüzünü yıka.
Gel yıka elini yüzünü. Yıkadık tamam gel. Gözyaşlarını anneciğim ağlama daha tamam. Tamam. Ee, bir daha yapmak yok tamam mı böyle bir şey? Arkadaşına böyle bir şey yapmak çok ayıp bir şey. Arkadaşın değil hatta bu senin kuzenin oluyor. Bak bir daha böyle bir şey yapmayacaksın tamam mı? Tamam. Hadi gel senin en sevdiğin hikaye kitabını okuyayım. O değil pembe olan en sevdiğim. Ben pembeyi okuyalım. Bir varmış bir yokmuş. Prenses adında bir dakika. Bir dakika yanlış sayfasın. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kavrul zaman içinde bir kız varmış. O kız kuzenlerine ve herkese kötü davranırmış. Her oyunda oyun bozarlar yaparmış. Her zaman kurnazlıklar, hileler yaparmış. Anne sen benden mi bahsediyorsun? Kızım evet uyu tamam hadi. Hadi. Ha, aferin. Evet. Videonun sonuna geldik. Beni seven arkadaşlar da like atıp abone oluyormuş.